<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. النوع الثاني عشر أفعال المدح والذم. ترفع اسم الجنس المعرف بأل وهي أربعة أفعال بحكم الاستقراء والتتبع. النوع الثاني عشر 12. Nev', 12. Kısım. Semai amillerin 12. Nev'i. Ef'alül medhi ve zemmi. Ef'alül medhi yani o fiiller ki medhin inşasına delalet ediyor ve o fiiller ki zemmin inşasına delalet ediyor. Medh yani övgü. Ef'alül medhi övmeyi ifade eden fiiller ve zemmi yermek veya sövmek, sövmeyi ifade eden fiiller. Burada övmeyi ifade eden fiiller olarak ni'me ve habbezayı zikredecek. O sövmeyi yani zemmi, kötülemeyi ifade eden fiillerde ise bi'se bir de sa'e, bu iki fiili zikredecektir. Tabi bunları fiil olarak kabul etmeyenler de vardır. Ama esah görüş bunlar fiildirler Basrilere göre. Çünkü ta-i tenis sakineyi kabul ediyorlar. Ni'met, bi'set, bundan ötürü ta-i tenis sakineyi kabul etmelerinden ötürü fiil sayılıyorlar. Bu esah görüştür. Sahih olan görüş budur. Evet. Ef'alül medhi ve zemmi. Yani o fiiller ki medhi ifade ediyor. Yani övmeyi ve yermeyi ifade eden fiiller. Yani şöyle demişiz. Ef'alun bazı fiillerdir. Ba'duha lil medhi. Onlardan bir kısmı medh içindir, yani övmek içindir. Ve ba'duha lizzemmi. Bir kısmı da zem yani sövmek, kötülemek içindir. Tabi bu ef'alü medhi ve zemmi şöyle tarif ediyorlar. Ve arrafuha, nahu alimleri fiil medh ve fiil zemleri şöyle tarif ediyorlar. Bi enneha bu ef'aller ma öyle fiillerdirler ki vudi'a konulmuşlar li inşai medhin ve zemmin. Medh ve zemmi inşasına yani oluşturulmasına, oluşmasına delaletmek için ved etmişler. Böyle dediğimiz için feharace medahtu ve zememtu lennuma ihbarun. Çünkü bunda da inşa yoktur, ihbardır. Yani demek ki o fiiller ki yani tedullu ala inşa'il medh, ef'alu medhi yani ef'alun tedullu ala inşa'il medhi ve zemmi yani ha. Medh ve zemmin inşasına yani ihbar değil ha, ihbar değil, inşasına delalet eden fiiller yani.
Çünkü ihbar olsa medahtu övdüm, zememtu sövdüm. Yani işte bak burada bunlar da medha ve zeme delalet ediyorlar. Ama bunlar ihbardır, yani haber veriyor. Onu övdüğünü belirtiyor, haber veriyor. Burada sövdüğünü belirtiyor. Ama bu fiiller ise bunlar inşa, yani oluşmasına, yani talep ifade ediyorlar. Ef'alul medhi ve zemmi. O fiiller ki yani tedullu ala inşa'il medhi ve zemmi. Bu manada işte bu fiiller, bu övmeyi ve sövmeyi ifade eden bu fiiller terfa'u, yani kullun minha, her bir tanesi raf'i yapıyor. İsmel cinsi. Burada demiş el isme yanlıştır. El isme okursak el cinse okumak zorunda kalacağız. Yani bu el cinse, bu el isme sıfat olur. O isim ki el cins, cinstir yani. Yani el ismel cins, isim kendisi cins değildir. O cinse verilen ismi, cinse verilen ismi raf ediyorlar. Mesela raculun, burada mesela birkaç adam var örneğin bak. Bak burada bu bir adamdır, bu bir adam, bu bir adam, bu bir adam. Birkaç adam var. Bunlar işte bu cinse verilen bir isim var. Bu cins budur. Bu adamlar bu cinstir adam. Ona verilen isim nedir? Raculdür. İşte bunlar o cinse verilen ismi, yani cinsin ismini raf ediyorlar. Değil ki o isim kendisi cinstir. İsim kendisi cins değil. Burada sıfat yapmıyoruz. Burada idafe şeklinde okuyoruz. Yani cinsin ismini ne yapıyorlar? Raf ediyorlar. Yani o cinse bir isim verilmiş, o da raculdür. Onu ne yapıyorlar? Onu raf ediyorlar yani ha. Evet, terfa'u ismel cinsi el muarrafe. El muarrafe okuyoruz. Bu isme sıfat yapıyoruz. Bu isim cinse idafe ettiği için bu burada İrfan doğru, bu da isim de marif olmuş. Bu el muarraf da o yüzden buna sıfattır yani ya. O ismül cins ki el muarrafe kendisi nedir? Kendisi muarraftir, yani tarifleştirilmiş, marife kılınmış. Bil elifi ve lami diyor, elif lam ile. Bil elif ve lami ifadesi güzel değildir. Bi el, el muarrafe bi el. Elif lam takısı, el takısıyla ne olmuştur? Marifelenmiştir. Böyle bir ismi, başında elif lam takısı olan bir ismi, elif lam tarif olan bir ismi, onu ne yapıyor? O ismi raf ediyorlar bunlar. Şimdi niye bir elif ve lami güzel değil? Çünkü kelimeler iki harf ve de daha fazla harf üzerine vad edilmişse onlar kendi isimleriyle anılırlar. Yani pardon, müsemmalarıyla anılırlar. Ama eğer ki iki harften azsa, bir harf ise o zaman isimleri değil müsemmalarıyla anılırlar. Mesela örneğin kad, kad, bak kaf dal, kad. Bu kad bir harftir. Şimdi bundan bahsettiğimiz zaman el kafu ve dalu mu diyeceğiz? Yok, kad. Direkt olduğu gibi tabir edeceğiz. Veyahut da hel mesela, hel.
Hel mesela istifham hel. Şimdi bu hel el ha'u vel lamu mu diyoruz? Yok, hel diyoruz, hel. Burada el, yani burada el elif ve lam demiyoruz yani ya. Elif ve lam demiyoruz. El takısı diyoruz. Anlaşıldı? Demek ki kelimeler iki harf ve daha üzeri olursa direkt bu müsemmalarıyla anılır. Olduğu gibi hel, kad. Ama iki harften aşağıysa o zaman ismiyle anılır. Mesela harf bir tanesi mesela B harfi bu tek başına bu ne yapacaksın? El ba'u diye anacaksın. Mesela harfi cezmesi kaf, kaf teşbih. El kafu diyeceksin işte burada. İki harften aşağı oldu mu ismiyle anılır. O iki ve daha fazla oldu mu müsemmasıyla yani zatıyla anılır. El muarrefe bi el yani o ismi cins ki elif lamla marif olmuştur. Onu ne yapıyorlar? Raf ediyorlar. Örnek verelim bak. Ni'mer raculu Zeydun. Burada ni'me fiildir. Ni'mer raculu Zeydun. Ni'me fiildir. Er-raculu onun faalidir. Bak. İşte ni'me fiil medhtir. Terfa'u ne yapmış? Raf ediyor. İsmel cinsi racul ismi cinstir. Onu bak raf etti. Ni'mer raculu onu raf etti. El muarrafe bi el. Bak onun başında vardır. Elif lam vardır. Ni'mer raculu bak elif lam var. İşte elif lam yani bu el takısı başında bulunan ismi ne yapıyorlar bunlar? Raf ediyorlar. Kendine faal yapıyor. Evet. Terfa'u ismel cinsi el muarrafe bi el. Başında elif lam olan bir ismi ne yapıyor? Onu tarif ediyor. Ve hiye erba'atu ef'alin. Ve hiye bu ef'ali medh ve zemler. Medh ve zemi ifade eden fiiller erba'atu ef'alin dört tane fiildirler. Ni'me, bi'se, habbeza, sa'e. Dört tanedirler. Tabi bi hükmül istikrai ve tetebbu'i araştırma yoluyla dört tane olduğu bulunmuştur. Bunlardan birincisi ni'me. Nahu ni'mer raculu Zeydun. Bu ni'me fiil medhtir. Er-raculu onun faalidir. Zeydun ise mahsusun bil medhidir. Bazen söylüyor. Farraculu abu er-raculu failu ni'me. Ni'menin faalidir. Ni'me fiil, o da fail. Ve Zeydun abu Zeydun ise mahsusun bil medhi. O da medhe has bir isimdir yani. Ya, o övülen kişi kimdir? Ni'mer raculu ne güzeldir o adam. Kimdir o adam? Zeydun. O adam ki Zeyd'dir yani ha. İşte o Zeyd ne güzeldir yani. Bak burada şöyle terkip yapıyoruz. Ni'me fil erraculu faal Zeydun mahsusun bil medhi ve bu mahsus medhide dört tane terkip yapıyoruz bak. Şimdi şöyle göstereyim.
Birincisi ni'mer raculu Zeydun. Ni'me fiildir. Er-raculu ona faal, bak fiil faal. Cümlesi hepsi beraber tamam haberdir. Haber. Haber mukaddem. Zeydun da mübtedadır, mübteda muahhar. Bak bu cümlesi haber mukaddem, bu da mübteda muahhar. Bu bir. Zaten bunu anlatacak. Bu artı attıklarını bu kitapta anlatıyor. Diğer iki tanesi burada söyleme biz yazdık. Başka ne caizdir? Burada şunu da okuyabiliriz. Ni'mer raculu Zeydun. Ni'me yine fiil. Er-raculu faal. Zeydun yani huve Zeydun. Bu Zeydun o haber oluyor. Mahzuf bir mübteda, o da huve. Huve mübteda. Bu Zeydun huve'nin haberi. Bu da ikincisi. Tabi bu kitapta bunu anlatmıyor, bahsetmiyor. O kadar ayrıntıya girmiyor. Üçüncüsü ni'mer raculu Zeydun. Burada ni'me yine faal. Er-raculu pardon ni'me fiil. Er-raculu fail. Bu Zeydun yani Zeydun huve. Bu sefer bu Zeydun huve. Zeydun mübteda yaptık. Huve haber. Bu Zeydun mübteda. Bu Zeydun mübteda. Evet. Bu huve haberdir yani ya. Dördüncüsü ni'mer raculu Zeydun. Ni'me fiildir. Er-raculu faal. Zeydun o er-raculdan ya bedeldir ya da atfı beyandır. İşte bu kitapta da bu söylediğim birinci ve bu söylediğim dördüncüsü anlatıyor. Bu ikisi anlatılmıyor bu kitapta. Bilin diye her dördünü de söyledim. Bak diyor, terkim yapıyor diyor. Fezeydun Ebu Zeyd imam mübtedaun. Zeyd ya mübtedadır. Vel cümletu haberuhu. Ebu ni'me fil erraculu faal cümlesi onun haberidir. O bir de mukaddemun aleyh ve ondan önce mukaddemdir. Aleyhi yani ala Zeyd. Zeyd'den önce gelmiş. Bu ni'me cümlesi Zeyd'den önce zikredilmiş. Yani bu Zeyd mübteda muahhar, ni'me fil erraculu faal cümlesi de haber mukaddem. Bu yaptığımız şekilde ni'me fiil erraculu faal, bak fiil faal cümlesi haber mukaddem, Zeyd'ün mübteda muahhar. Bu birincisi. Tamam. Ve imma veyahut da bedelun minel faali. Ebu Zeyd Ebu faalden, raculdan bedeldir. Ev atfu beyanin lehu ve ona atfu beyandır. Bedel ve atfu beyandır. Bu Zeyd bu erraculdan bedel veya da atfu beyan. Şöyle göstereyim. Ni'me racul bak fiil faal. Bu Zeyd erraculdan ya bedel ya da atfu beyan. Orada onu da söylemişiz. Ondan sonra şunlar kaldı. İki tane daha kaldı ya, o yüzden demişiz ve imma mübtedaun ya da kendisi mübtedadır bu ni'me. Bu mübtedadır. Pardon Zeyd. Ebu Zeyd bu mahsus bil medhi. Kendisi mübtedaun mübtedadır. Vel cümletu haberuhu. Ebu ni'me raculu cümlesi ona haberdir. Evet, Zeyd mübteda.
Zeyd mübteda vel cümletu haberuhu o mukaddemun aleyhim. Ona mukaddem olmuştur. Ve imma badu minel faal ev atfe ala buna söyledik. Ve imma mübtedaun ve bu Zeydun mübtedadır. Bu mahsub medh. O mübteda o mübteda, evet, mübtedaun o mahzuful haberi mübtedadır. Haberi de hasfe gitmiştir. Yani ey Zeydun huve, bak Zeyd mübteda, haberi hasfe gitmiştir, huvedir yani ha. Bu da olabilir, bu da caizdir. Ev haberun ve haberdir li mübtedain mahzufete. Mahzuf bir mübteda için haberdir. Huve Zeydun. Bak bu iki şıkkı da anlattık. Kendisi haberdir. Mübteda huve ve kendisi mübtedadır. Haber mahzuf huve. O şekilde yani. Son iki taneyi de burada bu şekilde yazdık. Ferraculu fa'ilu ni'me. Buradaki erracul ni'menin failidir. Ve Zeydun mahsusun bil medhi. Zeyd ise o övülmeye has kılınan kişidir yani ya. O övülen kişi ki nedir? Zeyd'dir yani. Ni'mer raculu işte o Zeyd ne mükemmel bir adamdır yani ya. Evet. İ'lem burada kalsın. Ennehum ihtelafu filamil faali. Bu er-racüldeki eliflam var ya, o eliflam hangi eliflamdır? Eliflam olsa mana soracak. İşte konu orasıdır. Bu burada konu başlığı burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.